Şimdi ne verir mesela sizin tahmin? yüz elli. İflas.
Allah hayırlı bereketli eylesin. Bu yıl biraz yağışların az olmasıyla e, bu yıl biraz hafif yağış var.
Yok.
Ama inşallah nihai hedefimiz şu. Allah suyunu Şahinbey'e getirsin. Çiftçilerimizin kuraklık riski, Yağmurun yağıp yağmadığı, eskilerin yağmadığı şu an problem sorunu. Allah tohumlarımız çok kaliteli ama yağış noktasında yeterli yağış alamadığı zaman tohumlama noktasında da sıkıntı çıkmıyor. İnşallah bu problemi de sulu tarıma geçerek aşmış olacağız. Ben yine Veli kardeşime burayı da bana teşekkür diliyorum.
Sağ olasın. Sağ olasın. Ben de başkanımıza teşekkür ediyorum. Tohum desteklerden, gübre desteklerden, tohumlarımız hakikaten çok güzel. Ama dediğim gibi yani insan yağışının olmaması, soğukların vurması hasadı biraz düşürdü. Yoksa tohumlarımız çok güzel. Başkanıma teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Veli abi, peki bu destekle e, nasıl destek sağlıyor? Yani bu verilen destek e, çiftçiye nasıl destek sağlıyor? Onu biraz bahsedersek.
Diyorum ya, tohum desteğinde mesela gübre desteğinde yüzde elli destekliyoruz Şahinbey Belediyemiz. Allah razı olsun kendisinden de belediyemizden de. Çoğu çiftçimiz ekemezdi belediye destek vermeseydi. Bunlar da çok güzel. Çok güzel uygulamalar. Ama dediğim gibi yapacak bir şey yok yani. İnsan yağmurun olmaması. Havada soğuk vurması bunlar. Bunlar hasadı biraz düşürdü. Yoksa çok razıyız.
Başkanımızın başkanımızın çiftçiye verdiği destek olmasaydı maliyetler tam iki kat mı artacaktı?
Tam iki kat artacaktı.
Öyle mi anlıyorum?
Yüzde elli destekliyordu. Tohumu, gübreyi. Ya bunlar çok güzel uygulamalar. Başkanım, devamını dileriz.
Bir de biz toptan aldığımız için erken alıp biraz daha ucuz alıyoruz. Onun da yüzde ellisini karşılayınca çiftçiye üçte bir veya yüzde kırka geliyor.
Daha da daha da rahat çiftçi. Aynen. Aynen.
Böylelikle maliyetler düşünce çiftçi de üretimi artırıyor.
Aynen. Evet.
seksen bin dekar olan ekil alan şu an üç yüz bin dekar üzerine çıktı Şahinbey'de.
Evet.
Ekilmeyen bir karış yer yok. İnşallah sulu tarıma da geçtiğimiz zaman o zaman ürün artışımız kat be kat daha da artacak inşallah.
İnşallah hocam. İnşallah başkanım. Zaten tek eksiğimiz su. Yani su tarım olduğu için verim biraz düşük oluyor. Yoksa bu destekler hakikaten çiftçi çok rahat. Devamlı bekleriz.
İnşallah.
İnşallah.
Teşekkür.